Kelime-i şehadet bir şey okuyorum yine tabii rüyada da olsa bir Allah diyorum tabii ki. İşte Mevla'ya yalvarıyorum ediyorum. Tam dibini boylamadık. Üstümüzde batmadı ama o arada uyandım yani. Allah hayra getirsin. Önümüzde biliyorsunuz Mart var. Mart'ta işte bu sene çatıyor. on sekiz on dokuz Mart'a bağlayan e, musibetler, uğursuzluklar, şerler olma ihtimali.
Zaman sistemleri Türkiye'de kullanılıyor dediniz.
Evet, ona geleceğim.
Nasıl kullanılıyor hocam?
Geleceğim. Türkiye'de zaman sistemi var. Burada bir zaman makinesi var diyelim Türkiye'de. Keşfedildi, birisi keşfetti diyelim.
Zaman makinesini dün gece ben çalıştırdım saat on dokuz on dörtte. Zamanın içerisinde zamanla oynamış olanların zamanını gerçek zamana alabilmek. Bizden çalınan bir zaman var. Saatlerle nasıl oynandığını, hatta şu anda Ramazan ayında değiliz. Bunu da söyleyeyim. Bütün zamanlarla oynadılar. iki bin yirmi beşte değiliz arkadaşlar.
Son zamanların en aşırı hava olayına hazır olun. Cuma ve hafta sonu yirmi beş ile otuzlu derecelerle tişörtleri giyiyoruz. Ardından pazartesiden itibaren yirmi derecelik düşüş geliyor. Ankara'da kar, İstanbul'da grapael olasılığı.